Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün ikili kapışma serimize devam edeceğiz. 4 farklı havuz parkurundayız bugün ve 4 farklı havuz parkurunda çok istediğiniz için Bmw M5 vs Audi A6 yapacağız. Abi mükemmel bir kapışma olacak diyebilirim. M5'i Recep abi kullanacak. Audi A6 ise Baldi'de M5'i görüyorsunuz. Arabanın rengi gerçekten çok güzel gözüküyor. Burada Audi A6'mız var. A6'yı Baldi, M5'i Recep abi kullanacak. Sizce bugün M5 mi kazanır, A6 mı? Hadi bakalım. BMW'ciler ve Audi'ciler bugün kapışıyor. Recep abi burada, Baldi burada. İlk olarak kimle başlasak? Baldi mi? Baldi geldi.
Ya bu Recep göbekli. <laughs> Neyse, Recep'e bak, göbekliyle fotoğraf çekiyor. <laughs> Neyse, arabam çok güzel. Kesin ben kazanacağım bugün. Audi'ciler. <laughs> Like'lar gelsin bakalım. Hadi bakalım devam edelim.
Hadi bakalım Baldi. Gene takıldın Recep abiye. Hadi abi. Havuz parkurundayız. 4 farklı havuz parkuruna gidiyoruz bugün arkadaşlar ve en çok havuza atlayan bugün kazanacak. BMW'ci misiniz, Audi'ci mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım bugün Baldi mi kazanacak, Recep abi mi? Merakla, heyecanla sonuca doğru gideceğiz. İzleyelim güzel bir şekilde. Şu an için Baldi devam ediyor. Önce tehlikeli geçitler. Oo, güzel. Bayağı bir zor bir geçiş vardı orada. Şu an için Baldi izliyorsunuz. Umarım devamlı da iyi iş çıkarır. Baldi burada biraz hızlan dostum. Buralar çok hızlı geçmen lazım. Hızlı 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 taşlar var. Geçti, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk havuz parkurumuzdayız. Bakalım devamında bugün neler olacak. Merakla bekliyorum gerçekten bunu ve beraber de göreceğiz. Şimdi dostum burada hızlanıyorsun artık, atlama zamanı geliyor çünkü.
Tamam tamam, Allah Allah. Atladım. Allah, havuz da çok güzelmiş ya. <laughs> Neyse.
Hadi bakalım. Ay, abi nereye düştün? Baldi. Abi tampon gitti. Havuzun gerisine düştün. Biraz hızlı gitmen lazımdı. Ben sana dedim ama biraz hızlanman lazım burada ya. Audi A6 kötü bir başlangıçla başladı. Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi, Baldi'nin söylediklerini duydun mu biraz önce sen? Lan oğlum lan, vallahi çocuğu yakalayacağım ha. Vallahi kulaklarını asacağım onun lan. Lan oğlum ben göbekli diyor lan. Ben göbekli miyim lan? Vallahi göbeğim yok ki. 50 kiloyum ben. 50 kilo da göbek mi olur? Yok Recep abi yok. Aynen göbeğim mebeğim yok. Dümdüz yani. Bayağı bir zayıfsın Recep abi, merak etme. Çaktırmayın arkadaşlar. Aynen Recep abi çok zayıfsın. Bayağı bir zayıfsın, merak etme sen. Hadi bakalım Baldi'ye bakma sen. Şu an Recep abi aman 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 abi aman abi Recep abi dikkat et. BMW M5'i kullanıyor Recep abi. Audi A6. Aman abi çok kalıyor bu araba, niye böyle? Abi M5 diyoruz ya Recep abi, böyle hatalar yapma.
Düzgün bir performans bekliyorum senden. Şu an buraları güzel bir şekilde gördüğünüz gibi geçti. Bravo, çok iyi. Umarım devamı da öyle olur tabii ki. Çünkü iyi bitirmesi lazım. İyi performans bekliyorum Recep abiden. M5 geliyor. M5 geliyor. Şimdi atlayış. Hadi gelecek. Geliyor mu? Havuz geliyor. Havuz geliyor. Ve işte budur. İşte budur. Havuza yarısı girdi. Yarısı sıkıntı yok. Suyun içine girdi çünkü daha önce de böyle saymıştık. Ve Recep abinin performansı başarılı. Gördüğünüz gibi arabanın zaten arka tarafı suyun içinde kaldı. Komple girse çok daha güzel olur tabii ki. Recep abi adamsın sen be.
Lan oğlum lan vallahi Baldi yeneceğim bugün lan. Vallahi çok çocuk beni dalga geçiyor. Göbekli mebekli diyor lan. Vallahi kel Baldi lan. Kel saçlarına baksın. Saçları bile yok o çocuğun.
Aynen Recep abi aynen. Neyse Baldi ile devam ediyoruz. İkinci parkurdayız. M5 1, Audi 6-0. İkinci parkurda şu an Baldi yarışmaya başladı Audi 6 ile. Baldi 1-0 yeniliyorsun. Bak adama göbekli möbekli diyorsun ama yeniliyorsun, haberin olsun.
Allah Allah ne olacak sanki yenerim ben onu ya. M5'te neymiş. <laughs> Neyse.
Hadi bakalım hadi <laughs> devam et. Abi şu an için Baldi izliyorsunuz. Audi A6'yı kullanıyor. Sevdiğiniz arabalardan Audi ailesinin en büyük ve en güzel sedanlarından bir tanesi. Hızlı bir araba tabii ki. Ama bugün neler yapar onu beraber göreceğiz. Şu an için devam ediyor. Hadi bakalım göreceğiz abi. Şimdi hazır mısınız? Şimdi atlayış geldi. Hadi abi. Havuz gelir. Havuz gelir. Havuz gelir. Havuz gelir. Oğlum ya 80 oradan aşağıya. Aşağı bir sekip gitse direkt havuza girecek ya. Çok şanssızsın bugün Baldi. Gerçekten çok şanssızsın. Çok şanssızsın. Maalesef olmadı. Recep abi şu an başladı bile biz konuşurken. Recep abi şu an büyük bir avantaj elde edebilirsin. Yani durumu 2-0'a getirirsen muhtemelen kazanırsın. Haberin olsun.
Lan oğlum lan. Lan gerçekten lan 2-0 olsa kazanıyor mu yani?
Yok Recep abi 2-0 olsa kazanmıyorsun da. Yani kazanma şansın çok yükselecek. O anlamda söylüyorum, anladın mı?
Lan oğlum tamam lan ben de heyecanlandım ha. Gerçekten bak. Kazanacağım lan dur lan. Lan bu ateşleri kim koydu buraya? Lan oğlum arabanın arka tamponuna ne oldu lan böyle? Lan oğlum arka tampon kırıldı lan arabanın.
Aynen ha, ne oldu be ona öyle? Arka tampona ne oldu öyle? Nereye çarptık ki biz orada? Allah Allah. Neyse dur bakalım. Dur ben anlamadım nereye çarptığını Recep abinin. Yalnız havuz geliyor. Vallahi havuz geliyor. Oha! Abi atladı adam. Bu havuz parkurunu biliyorsunuz. En zorlu havuz parkurlarımızın en başında geliyor. Buraya atlayan çok az oluyor genelde. Recep abi sen nasıl bir kralsın? Adam atladı şaka gibi.
Şaka gibi, şaka gibi, şaka gibi. Durum 2-0 oldu. Muhteşem bir performans. Gerçekten çok iyiydi. Gerçekten mükemmel. Recep abi koşuyor. O kadar mutlu ki şu an. Tamam Recep abi. Tamam merak etme. Durum 2-0. Gerçekten çok güzel oldu. Tamam Recep abi amma koştun abi ya. M5 2, Audi A6 0. Muhtemelen az çok bir şeyler belli oluyor. Üçüncü parkurla devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Abi Baldi çok sıkıntıda ya. M5 yardırıyor resmen. Baldi. Dostum işler çok sıkıntılı, haberin olsun, ben sana söyleyeyim.
Aynen ya. Allah Allah. 2-0 yaptı adama bak göbekli Recep. <laughs> Allah Allah. Nasıl 2-0 yaptı ya? Ben niye atlayamıyorum acaba?
Vallahi Baldi ne bileyim dostum, dikkat et. Şu an geliyorsun. Wallride başladı. Wallride havuz parkurumuz burası. Düşüşe bakıyoruz. Güzel. Çok iyi gidiyor. Bakalım devamında neler olacak. Şu an için iyi. Dikkat etmesi lazım. Bu havuz parkurumuzda en zorlu havuz parkurlarımızın en başında gelen havuz parkurlarından bir tanesi. Ciddi anlamda zor. Gerçekten çok zor. Göreceğiz ama. Şimdi atlayış geldi. Havuzumuzu aşağıda görüyorsunuz. Bakıyoruz abi. Dikkat. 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 Abi nasıl bir atlayış bu? Bugün Audi 6 yok ya. Bugün bir Audi'de bir sıkıntı var. Yani daha iyisi olurdu. Daha iyisi olurdu ama bugün Baldi gerçekten kötü gidiyor. Recep abi bugün çok şanslısın be. Durum 2-0 zaten. Yani kazanma ihtimalin çok yüksek, haberin olsun. Lan oğlum lan ben sana demedim mi lan? Vallahi Baldi'ye çok gıcık oldum lan. Lan adam bana göbekli diyor lan, benim göbeğim yok ki. Vallahi arkadaşlar la, şşt, çocuklar 1 milyon takipçi. Benim göbeğim var mı lan? Şşt, doğru söyleyin. Vallahi adam hasta etmeyin ha. Göbeğim var mı benim? Recep abi. Tamam ben bir şey demiyorum. Takipçilerimiz. <laughs> Arkadaşlar size soruyor. <laughs> Recep abinin göbeği var mı diyor. Ne diyeceksiniz? Vallahi bilmiyorum ne derseniz artık ama soruyor size. Cevaplarınızı bekliyoruz. Recep abi şu an için M5'i kullanıyor. 3. parkurdayız ve 2-0 önde Recep abi. Baldi biraz kızdırdı onu. <laughs> Baldi biraz kızdırdı. Bakacağız 3. parkurda neler olacak. Merakla bekliyorum. Hazır mısınız? Şimdi atlayış geldi abi. Bakıyorum. Durum 2-0. M5 önde 6. Yeniliyor bugün. Sanırım 3. de geliyor. Üçüncü geliyor. Sürükleniyor. Hadi Allah seni be. Abi ya. Üçüncü parkur maalesef olmadı. Çok güzel gidiyordu. 2-0'dı. 3-0 olacak gibi geldi bana. Ama maalesef üçüncü parkurda ne Recep abi ne de Baldi havuza atlamayı başaramadı. Durum hala 2-0. Dördüncü ve son parkurdayız. Kaydıraklı havuz parkurundayız. Baldi izliyoruz şu an için. Baldi durumlar dostum artık az çok belli oldu, farkındasın değil mi?
Aynen ya. Göbekli Recep ya. Allah Allah ne güzel atladı. Ben birazcık çalışma yapacağım sonra. Biraz alıştırma yapmam lazım. Neyse hadi bakalım devam edelim. Allah dur Allah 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 Allah.
Yam, yam, bir dakika bir dakika bir dakika, sakin olmam lazım.
Baldi dikkat et. Abi kırdın ya. Ya resmen hasar testi yaptık. Baldi ne yapıyorsun abi? Havuz parkuru burası. Kaput gitti, kapı gitti, tampon gitti. Abi adam resmen, bak görüyorsunuz değil mi? Resmen hasar testi yaptı, sağlamlık testi yaptık. Bir dön şuradan artık ya. Abi. Oho, bu iş olmayacak arkadaşlar. Bugün Baldi gerçekten kötü yarışıyor ya. Bugün ne oldu buna? Nasıl uçacaksın şimdi? Çok az sıra var. Atlayış geldi. Oo, gitti. Gitti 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 gitti. Bu saatten sonra abi işler çok sıkıntıya gitti. Gerçekten. Gerçekten büyük sıkıntı içerisinde Baldi. Hiç puan alamadı bugün. Son parkurda Recep abi yarışıyor. 2-0 M5 ve Recep abi önde. Recep abi sanırım Baldi'yi sağlam kızdıracaksın hala. Lan oğlum lan, ben sana dedim lan baştan. Vallahi çocuk beni yenemez ya. Gerçekten yenemez. Benim M5'im çok güzel lan. Lan bak sana şu arabanın güzelliğine. 4 tane egzozu var. Çok güzel gözüküyor araba. Vallahi Recep abi yalan yok. Tabii çok güzel araba. Ama tabii ki kullanan dönemde arkadaşlar. Acemi birine verirseniz bu arabayı hurda yapar. Ama Recep abi bu işin üstesinden geliyor. Yok artık. Havuz mu geliyor? Oğlum ne yapıyorsun Recep abi? <laughs> Adam coştu coştu. Yemin ederim coştu Recep abi. Abi sen nasıl atlıyorsun? Kafa gidiyor. Bak bak nasıl heyecanlandı. Sinirli sinirli gidiyor Baldi'nin yanına. <laughs> Recep abi dur sakin. Abi dilim damağım kurudu. Ne yapıyorsun sen? Nasıl bir performanstı Recep abi bu böyle?
Lan oğlum lan, ben sana demedim lan, çok heyecanlıyım ha. Gerçekten bak lan şu bana kel Baldi'ye bak lan. Kafası arabadan çıkmış ha. Vallahi çok komik lan. <laughs> Lan vallahi çok komik lan, gülemiyorum da lan. Vallahi bak gülemiyorum. Gerçekten çok komik. Tipe bak lan şunun. Kel Baldi seni. Recep abinin yası yeneceksin lan sen. Akıllı la. Adam hasta etme, tipe bak. Kel Baldi seni.
Recep abi bırak bırak tamam. Evet arkadaşlar, M5'çiler kazandınız bugün. Bayağı bir iyi oldu. Like'larınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.